Merhabalar. Bu videoda ANSYS H F S S yazılımının anten tasarımı, analizi ve analiz sonrası işlemler konusunda yeteneklerinden kısaca bahsedeceğiz. Anten tasarımı ve analizi gerçekleştirilirken H F S S F E M, H F S I, H F S S Transient ve S P R Plus çözücüleri kullanılabilir. H F S S'te Antenna Design Toolkit'ten bahsedecek olursak, kütüphanesinde bulunan anten türlerinden seçim yaparak çalışma frekansı tanımlanır ve anten boyutları çalışma frekansına göre güncellenir. Tanımlanan anten H F S S ortamına aktarılır. Bundan sonraki işlemde sadece anteni analiz etmek yeterli olacaktır. Kütüphane içerisinde birçok jenerik örnek bulunmakta. ANSYS H F S S yazılımında malzeme tanımı için kendi kütüphanesindeki malzemeler seçilebilir, var olan malzemeler değiştirilebilir ya da dışarıdan elektriksel özellikleri bilinen bir malzeme eklenebilir. Bir antenin veya bir anten ile beraber bir yapının elektromanyetik simülasyondan sonra anten parametresini, S parametresi, kazancı ve elektrik alan davranışını yapı üzerinde inceleyebiliyoruz. ANSYS H F S S yazılımında üç D komponent oluşturma özelliği ile bu yapı için tanımlamış olduğumuz malzeme bilgisi, uyarma türü, sınır koşulu gibi tasarım sürecinde gerçekleştirdiğimiz tanımlamaları tekrar hazır bir şekilde platforma çağırarak anten yerleşim analizleri yapılabilmekte. Birçok tanımlamaları tekrarlamadan bu komponenti şifreleyerek istediğimiz zaman çağırmamıza olanak sağlayan bir yapıya sahip. Uyarma türlerine baktığımızda bir yama anten yapısı için koaksiyel ile yapının içinden veya yapının dışından uyarma sağlayabilmek için uyarma seçeneklerinden Lamport veya Waveport'tan faydalanabiliriz. Bir monopol yapısı için port uyarması anten ve toprak arasında olduğundan dolayı Lamport ile uyarma sağlayabiliriz. Bu yapıyı H F S S F E M ile hacimsel mesh, hacimsel çözüm ve H F S I çözücüsü ile yüzey mesh ve yüzey çözümü gerçekleştirilebilir. Horn yapısı için Waveport uyarmasıyla belli frekans aralığında taramayı interpolating, discrete ve phase sweep seçenekleri kullanarak yapabiliriz. Analiz sonrası işlemlere baktığımızda Directivity ve Gain sonucunu tanımlamış olduğumuz frekans bandında çizdirebilir, anten üzerindeki elektrik alanın davranışını vektörel veya genliğe göre çıkartabiliriz. Horn anten yapıları için ya da waveguide yapıları için mod hesabı yapılarak dalganın T, T M modlarındaki davranışı geometri üzerinde incelenebilir.
ANSYS H F S S yazılımında bir dizi anten yapısını array oluşturma tool'undan faydalanarak gerçekleştirebiliriz. Dizi antenin birim hücresini oluşturmak için Master Slave Boundary türünü kullanarak sonsuz bir yapı gibi düşünülerek oluşturulabilir. Oluşturulan birim hücredeki yapıyı sonlu bir dizi haline getirmek için array oluşturma aracı ile kaça kaçlık bir dizi oluşturacağımız tanımlanır ve sonlu bir dizi oluşturulur. Sonlu dizi haline gelmiş anten yapısı için port ayarlarında genlik ve faz değişikliği yapılarak anten paterninin yönlülüğü değiştirilebilir. Dizi anten yapmanın diğer bir yöntemi ise hücresel anten yapısını kopyalayarak fiziksel olarak bu kopyalama sonucundaki oluşan diziyi ANSYS F E M çözücüsüyle analizini gerçekleştirebiliriz. Bu iki yöntem kıyaslandığında analiz sonuçlarında büyük değişiklikler olmadığını görürüz. Bu yöntemlerden domainlere ayrılarak çözülmüş Finite Array Domain Decomposition Method yöntemi çok daha kısa sürede bu analizi çözebilmektedir. Tasarlanmış bu anten yapısı devre tarafına S parametresi çıkartılarak aktarılabilir. Power Divider ve Phase Shifter R F komponentleri eklenerek faz değişikliği yapılabilir. H F S S'te yer alan parametrik özelliğinden faydalanarak tasarlanmış bir anteni bir platforma yerleştirdiğimizde hareketli yapının anten paternini nasıl etkilediğine bakmak için analizler gerçekleştirebiliriz. Free Space'te analiz edilmiş bir antenin mikrodalga fırın içerisine yerleştirilerek fırın içerisinde yer alan dielektrik malzeme üzerindeki enerji hesaplanabilir. Dielektrik yapıdaki kayıp güç Volume Loss Density watt bölü metreküp cinsinden çıkartılır. Elektrotermal simülasyon için Volume Loss Density sonucu bir girdi olur. ANSYS H F S S yazılımında elektromanyetik dalgaların vücudumuza zarar verecek seviyede olup olmadığını incelemek için analiz sonrası işlemlerden lokal S A R ve average S A R sonuçlarına ulaşabiliriz. Kulaklık içerisinde yer alan bir anten yapısının Free Space'te, kulaklık içerisinde ve model ile beraber anten performansı incelenebilir. Analiz sonrası işlemlerde belli bir noktadaki S A R değeri ya da bir line üzerindeki S A R değerleri hesaplanabilmektedir.